Dekanlarım ve üniversitemizin değerli öğretim elemanları. Üniversitemiz Rektörlüğü tarafından düzenlenen 2024 Yılı Akademik Personel Teşvik Ödül Törenimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu anlamlı törenin açılışını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Fazıl Özsoylu'yu kürsüye arz ederim.
Teşekkür ederim. Acaba mikrofonsuz konuşsam da sesim duyulur mu? Biz bizeyiz. Duyulur değil mi? O da olursa duyulur. Varsa mikrofonumuz yoksa da duyuluyor nasıl olsa. Değerli hocalarım, değerli mesai arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün rektör, rektör yardımcısı, dekan yok. Tamamen mesai arkadaşlarımız var ve akademik personele vereceğimiz ödüllerimiz var. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gelemeyen arkadaşlarımın özel işleri olduğunu düşünüyorum. Aşağı yukarı hepimiz buradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi bu yeni dönemde 3 farklı ödül vereceğiz değerli arkadaşlar. 2 akademik teşvik ödülü, bir eğitim ve öğretim ödülümüz, son olarak da yüksek hizmet ödülümüz var. Bunlarla ilgili kısacık bir bilgi izninizle. Şimdi bizim akademik teşvik ödülüyle ilgili bazı sıkıntılar vardı. Biz değerli hocalarımla görüştük. Şöyle bir karar aldık. Bundan önce atıflar söz konusuysa değerli arkadaşlar, sadece Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nde yapılan yayınlara atıf varsa puan veriliyormuş. Biz bunu değiştirelim dedik ve değiştirdik. Bundan sonra bütün atıflarınıza puan alabileceksiniz. Bunun bir teşekkür ederim. Ben en büyük alkışın da buradan geleceğini zannediyorum. Sonra yine çok önem verdik. Duyuluyor sesim. Teşekkür ederim. Sonra ikinci bir konumuz, BAP projeleri için akademik teşvikte biz ödül vermiyorduk. Yani farklı kamu kurum ve kurumlarında bir çalışma yaparsanız, bir araştırma yaparsanız onun için bir ödül var akademik teşvik yönetmeliğinde. Kamunun bütün şeylerinde var. Ama bizim BAP projelerimizle ilgili bir ekstra bir şey yoktu. Onu da değiştirelim dedik ve kapsamlı araştırma projeleri olmak üzere ve tabii üretici olmak kaydıyla sonuçlandırdığınız takdirde 20 puan da oradan verelim diye düşündük. Evet.
Üçüncü alkıştan sonra Hicaz faslıyla <laughs> başlayacağım arkadaşlar. Bir başka bir şey daha. Değerli arkadaşlar, bundan önceki bir şeyimizde, senato toplantısında, yönetim kurulu toplantılarında falan da görüşmüştük bunu. Bir karar aldık. Dedik ki enstitüleri tek başlık altında toplayalım. Yani hem sağlık bilimleri, hem fen bilimleri, hem sosyal bilimler enstitüsü olmasın. Tek bir enstitümüz olsun. Yüksek lisans eğitimi enstitüsü şeklinde. Ha böyle olunca bazı şeylerde de değişiklik yapma durumu oldu. Vaka Sosyal Bilimler Enstitüsü yapmadı, Sağlık Bilimleri de yapmadı ama bazı zorluklarından dolayı. Şimdi diyoruz ki her fakültemiz bir dergi çıkarsın lütfen. Fakülte bazında çıkartalım bunları ve ona göre bir puanlama yapalım. Bu çerçevede de şöyle bir şey daha söylüyoruz değerli arkadaşlar. Bu fakülte dergilerinde gene var olan sistemde yoktu ama bundan sonraki sistemde var. Fakülte dergilerimizde yayın yapan arkadaşlarımız, makale gönderen arkadaşlarımıza 10 puan verelim makale başına. Bu da fena değil gibime geliyor. Şimdi değerli arkadaşlar sağlığa lütfen. Kimseyi mutlu etmedi. Fakülte dergisi kimseyi mutlu etmedi. Can sağlığı olsun ama bunu çıkartmak zorundayız. Hatta bu seneye özgü, yani sadece 2025'e özgü bir şey burada. Önerim de var değerli arkadaşlar. Sağ olsun. Değerli hocalarım da reddetmediler. Ben o şeylerin, dergilerin 2024'ten itibaren çıkmasını da çok arzu ediyorum. Çünkü 2024'te çıkartırsak, İdari Bilimler Fakültesi 2023'te çıkardı birincisini. Yani onlar 5 tane dergi çıkartacaklar. Diğerleri 2024'ten başlayarak bu yılda dahil olmak üzere 4 tane dergi çıkaracaklar. 2025'e özgü, 2023'ün ikinci dönemi veya 2024'te veya 2025'te çıkan dergiler için de 10'ar puan verelim. Vereceğiz ama 2026 dergileri için geçerli olmayacak. Okey? Bu üç tane eğitim ve araştırmayla ilgili arkadaşlar, ödülleriyle ilgili açılmamız. Bir konu var. Bu konuyla ilgili çok sistem geldi. Bununla ilgili değerli arkadaşlar, bir ufacık açıklama. Biz bunu farklı farklı ortamlarda tartışırken de bu eğitim öğretim konusunda çok böyle farklı öneri, bazı eleştiriler geldi. Ama bu ilk senemiz arkadaşlar. Yani geçtiğimiz yıl da buna benzer bir ödül töreni yapmıştık ama daha amatördü. Şimdi biraz daha kurumsallaşalım. Buradaki eksikliklerden dolayı lütfen kimse alınıp da gücenmesin. Buradaki eksiklikleri de tamamlarız. Gelecek yıldan itibaren Özellikle Büşra Varol'a çok teşekkür ediyorum bu konuda. Hakikaten çok önemli şeyler de keza Hülya Hocam çok önemli önermelerde bulunmuştu. Fakat bu birazcık şey olsun, bir an evvel halledelim, bu sene içerisinde gerçekleştirelim diye. Onlarla ilgili eksiklerin de tamamının giderileceğini ifade etmek istiyorum. Gelecek yıl bu toplantıyı yaptığımızda umarım daha kalabalık oluruz. Kimseyi de kırmamış oluruz. Son bir şey daha söylemek isterim değerli arkadaşlar. Sonra da ödüllere geçelim. Şimdi <clears throat> ben mi göremiyorum yoksa arkadaşımız katılmamış mı bilmiyorum. Ama böyle bir sıkıntılı bir dönem geçirdim. Sağ olsun sağlık bilimlerinden hemşirelik bölümünde çok büyük fayda şey yaptılar, müdahale ettiler. Böyle tansiyonları falan fırlamıştı. Bütün bir hafta sonunda böyle. Tansiyon hastası oldum gelince. Bize malumunuz bir denetlediler değerli arkadaşlar. Onu denetlemenin neticesinde <coughs> çok ağır ve çok saygısızca eleştirildik. Eleştirilmemizin temel konusu şu. Ya bu nasıl bir üniversite, hiç araştırma yapmıyor musunuz? Hiç kitap yazmıyor musunuz? Hiç bu zamana kadar kitaplar yazılmadı. Değerli arkadaşlar, sizden istirhamım kitapta yazalım. Bu araştırma, geliştirme, ele eğitim, öğretim için de bunun da etkisi olacak. Kitap editörlüğü ve bölüm yazarlığı. Kendi kendime de şöyle düşündüm. Ya kitap, biraz sosyal bilimciler olarak çok şanslıyız bu konuda. Yani biraz da bu konuyu bildiğim için çok şanslıyız diye düşünüyordum. Çünkü neticede bir ekonomik kriz var ya şu anda Türkiye ekonomisinde. Bir ekonomide huzursuzluk var. Al bu konuları farklı farklı boyutlarıyla incele. 300 sayfalık kitap da yazabilirsin. Ama diğer konularda nasıl kitap yazılır diye. Sonra bizim yayın evimizden, yani bugüne kadar yaptığımız 3 tane idari bilimlerden kitap sağ olsun Emine Hocam'ın da büyük katkılarıyla, Ali Hocam'ın da katkılarıyla. O hala gelemedi Ali Hocam galiba. Yaşlı adam, normal. Akademi Yayın Evi'ne girdim, Nobel Yayın Evi'ne girdim. Bunlar hepsi arkadaşlar uluslararası yayın evi olarak kabul ediliyor. Ve arkadaşlar farklı farklı konularda farklı farklı son derece çok sayıda kitap olduğunu gördüm. Hakikaten çok çok fazla. Yani sağlık bilimlerinden, fen bilimlerine, işte inşaat mühendisliğinden, efendim diş hekimliğine vesaire hepsinin, yani hepsinde en az yüzlerce, iki yüzlerce kitaplar var. Sosyal bilimlerde daha fazla. Şimdi arkadaşlar editörlüğün puanı belli. Akademik teşvik içinde. İçinde bir bölüm yazdığınız takdirde alacağınız puan belli. Yani editörlük ve puan aldığınız zaman aşağı yukarı 25-30 puan buluyor. Atıflardan da puan alacağız. Yani bu akademik teşvikte daha kalabalık olmak ve daha çok şey yazmak için. Ve çok samimi bir şey söyleyeyim değerli arkadaşlar. Hakikaten çok şaşırdım. Özellikle o şeylere girince sağlık bilimlerine tıklamış bulundum. Bayağı bir kitap var.
O kadar çok yayınlanmış kitap var ki, hatta bazı kitaplarda beni şaşırttı. Mesela değerli arkadaşlar, Hacettepe Üniversitesi'nden bir hanımefendi editörü, kitap 391 sayfa, kitabın kapağı emzirme. Yani emzirme konusunda 391 sayfa ne yazılır? Ama demek ki yazılıyor yani. Bunların hepsi de bilimsel makaleler, değil mi? Bu konuda da bir hassasiyet istirham edeceğim sizden. Eksiklerimiz var mı? Hiç şüphesiz var. Hatalarımız olur mu? Affınıza sığınıyoruz değerli arkadaşlar. Her zaman daha iyiye, daha mükemmele, daha kurumsallaşma konusunda da çabası içerisindeyiz. Bunu biliyorsunuz. Benim yapabileceklerim var. Mütevelliye götüreceğim konular var. Lütfen çekinmeden istediğiniz gibi mail de atabilirsiniz veya randevu alıp birebir de konuşabiliriz. Üniversitemizin geldiği konumdan bir adım daha ileriye atıp bir de böyle denetimci, menetimci, yani dışarıda gördüğünüz zaman pek de selam verip konuşmayacağınız adamların eleştirilerine maruz kalmayız böylece. Tamam. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İzninizle şeye geçelim. Önemli.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ahmet Fazıl Özsoylu'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi emekleri ve azimleriyle sadece kendilerini değil, aynı zamanda üniversitemizi de gururlandıran değerli akademisyenlerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Lütfen alkışlarımızla onlara olan desteğimizi gösterelim. Bilimsel Teşvik Ödülü alan akademisyenlerimiz: Doktor Öğretim Üyesi Gizem Aytekin Şahin, Doçent Doktor Ebru Delikan, Profesör Doktor Emine Kılavuz, Doçent Doktor Mehmet Bilim, Profesör Doktor Neriman İnanç, Araştırma Görevlisi Doktor Sinem Sargın, Araştırma Görevlisi Doktor Eyüp Emre Ulu, Doçent Doktor Büşra Kepenek Varol, Doçent Doktor Özcan Karataş, Doçent Doktor Burcu Oralhan, Doçent Doktor Nazire Nurdan Çakır, Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Okur, Profesör Doktor Erkan Köse, Doçent Doktor Pınar Demir, Araştırma Görevlisi Doktor Büşra Karahan, Doktor Öğretim Üyesi Masume Hanzade, Doçent Doktor Bekir Çelik. Akademisyenlerimize belgelerini takdim etmek üzere Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Fazıl Özsoylu'yu arz ederim. Merhaba, tebrikler. Gizem Aytekin Şahin, Doçent Doktor Ebru Delikan, Doçent Doktor Ebru Delikan, Profesör Doktor Emine Kılavuz, Doçent Doktor Mehmet Bilim. Profesör Doktor Neriman İnanç. Araştırma Görevlisi Doktor Sinem Sargın. Araştırma Görevlisi Doktor Eyüp Emre Ulu. Doçent Doktor Büşra Kepenek Varol. Doçent Doktor Özcan Karataş. Doçent Doktor Burcu Oralhan. Doçent Doktor Nazire Nurdan Çakır. Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Okur. Profesör Doktor Erkan Köse. Doçent Doktor Pınar Demir. Araştırma Görevlisi Doktor Büşra Karahan. Doktor Öğretim Üyesi Masume Hanzade. Doçent Doktor Bekir Çelik.
Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Eğitim Öğretim Ödülü alan akademisyenlerimiz: Doçent Doktor Asuman Savaşçı Habeş, Doçent Doktor Zeki Oralhan, Doktor Öğretim Üyesi Ertan Sülev, Doçent Doktor Mehmet Bilim, Doçent Doktor Ceren Aydemir, Doktor Öğretim Üyesi Gülçin Canbulut, Doçent Doktor Burcu Oralhan, Profesör Doktor Neriman İnanç, Doçent Doktor Bekir Çelik, Doçent Doktor Büşra Kepenek Varol, Doktor Öğretim Üyesi Şaban Suat Özsarı Yıldız, Doktor Öğretim Üyesi Ergin Ulusoy, Doktor Öğretim Üyesi Ukbe Şırayder, Araştırma Görevlisi Doktor Sinem Sargın, Doçent Doktor Neşe Kaya. Akademisyenlerimize belgelerini takdim etmek üzere Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Erkan Köse'yi arz ederim.
Sayın Rektör Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada Üstün Hizmet Ödülü alan akademisyenlerimiz var. Doktor Öğretim Üyesi Gülçin Canbulut, Doçent Doktor Hüsniye Akıllı. Akademisyenlerimize belgelerini takdim etmek üzere Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Neriman İnanç'ı arz ederim. Sayın Rektör Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Rektörümüze ve rektör yardımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Ödül alan akademisyenlerimizi tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Törenimiz burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder. Kokteyl için sizleri fuaye alanına davet ediyoruz.